Şimdi hemen makinenin kullanımından bahsedelim. Biraz da teknik özelliklerinden bahsedelim. Burada zaten Kemal abim bir kolunu soktu. Hemen gelelim. Prensibi anlatalım. Burada da gördüğünüz gibi 540 devirli kuyruk milimiz var. Gücü buradan alıyor. Askı kollarına buradan takıyoruz. Buradan gelen, bir dakika, sonra takın.
Kemal abi sen çekil de sen rahatsızsın.
Buradan gelen gördüğünüz gibi kuvveti yukarıya dikeysel olarak veriyor. Ve burada ileri geri hareketiyle ağacı dakikada 540 devirle gelen hareketi direkt şu tepe topuzuna kadar iletiyor. Şimdi dediğimiz gibi askı kollarına takmaya geçelim. Askı kollarına taktıktan sonra da makinenin kullanımına geçelim. Biz şimdi burada özellikle makinemizi kurduk. Gördüğünüz gibi askı kollarına ve kuyruk miliyle olan bağlantılarını tamamladık. Burada değinmemizi istediğim bir nokta var. Makinemizi gördüğünüz gibi standart bir şekilde halatı kaldı sadece. Belki biraz gerip ucunu dikeltiriz şu orta koldan. Şimdi buradaki halata değinmek istiyorum. Bu bakın 2 ton yük kaldırabilecek bir halattır. Üzerinde de yazar ve içi pamuğumsudur. Bunun önemli bir nokta, size açıklayın istiyorum komutanım.
Bu önemli Sinan Bey. Bu çok önemli. Evet. İşte Sinan Bey şey yapıyor. Bu kabuklarda yıpranmalar yapıyor.
Çelik halat sarıyorlar ya da sert halat sarıyorlar.
Sert halat yaptığı zaman da özellikle bu Fernor'un yeşil kabuğunun kalınlığı gibi ağacın kabuğu da kalın, dış kabuğu da kalın, çatlatma yapıyor.
Dış kabuğu.
Mesela Chandler'da kadar şey değil kabuğu gevrek yani. Biraz sert halat koyduğunuz zaman, yani sert palaska koyduğunuz zaman çatlatmalar yapıyoruz. Biz hatta şey yapıyoruz. Ne onun adı? Ya sünger münger bir şeylerle desteklemeye çalışıyoruz ama Chandler'da o sorunu yaşamadık ama Fernor'larda ciddi patlatıyor kabuğu. Yani şey de kalın. Bu süngerli olması da hakikaten şey olmuş.
Tam böyle ağaca zarar vermeyecek bir şekilde olması lazım.
İnşallah buna bir deneyelim. Buna bir deneyelim bakalım.
Makineyi tedarik ettiğinizde çıkması gereken en önemli malzemelerin başında halat, normal sarma halatı, çelik halat ve şaft.
Hı.
Bu konularda hassaslı olun. Çünkü doğru ekipmanlar olmazsa hasatta başarıya ulaşamazsınız. Ben özellikle burada dediğim gibi ağaca zarar vermeyen hasat en başarılı hasattır. Bunu bilerek yola çıkmamız lazım. Ekipmanımızı taktık. Şimdi Kemal abimizi, makinistimizi, değerli makinistimizi direksiyonun başına alacağız. Evet değerli izleyicilerimiz, en önemli noktalardan birindeyiz şu anda. Buradaki önemli nokta şudur. Komutanım anlatacak halatın gerilmesi.
Tamam.
Anlatalım komutanım.
Kemal abi sen biraz yürü.
Yürü şimdi Kemal abi.
Evet. Hafif, çok hafif gel.
Bakın.
Çok hafif gel. Çok hafif gel.
Ustalık gerektiren nokta, bir dakika.
Evet.
Yavaş yavaş, yavaş yavaş, yavaş yavaş.
Çok önemli. Evet. Tamam. Biraz daha yürü. Biraz daha yürü Kemal abi.
Gidelim.
Biraz daha yürü. Biraz daha yürü. Tamam. Tamam. Biraz geri gel.
Tamam.
Tamam.
Ha, açık bir dakika Kemal abi.
Şimdi
Açıklayalım komutanım.
bu halatın en önemli hususlarından bir tanesi, tamam orada az önce söylemiştik nereden bağlanacağı konusunda.
Bu traktör bu halatın çok gergin olması lazım. Tabii ki ağacı kıracak bir şey değil. Eğer bu halatı çok germezsek bu hareketi yapar. Tamam mı?
Boşa döner.
Boşa döner. Dala zarar verir, sonra kuvvet de veremez ağacı şey yapması için. Ne onun adı, silkeleyebilmesi için. Bunun çok iyi gerilmesi lazım. Kemal abi şimdi birazcık yürü. Ağacı hafiften çekeceğiz ve bırakacağız.
Yani şuna da diyelim, çok fazla germek de ciddi zarar verir.
Değil mi? Biraz yürü Kemal abi. Biraz yürü.
Yok.
Biraz yürü. Yavaş.
Silkelemeyelim. Kuyruk milini kapat abi.
Makineyi kapat ha.
Ha.
Makineyi kapat. Şeyi hazır hale getir Kemal abi. Ha tamam.
Ha bakın.
Bak.
Ha, şu anda tam geldi kıvamına diyebiliriz.
Ağacı ha. Ha şimdi bu. Şimdi bu. Evet aynen bu. Şimdi bir de bir husus daha şu. Senin de kesinlikle traktörü geri kaçırmamaları lazım. Niye? Az önceki hareketi vermemesi için.
Kadir sen
Ve traktörün yerinde şey olması lazım. Sabit olması lazım. Start verdiğimiz anda başlayacak silkelemeye.
ver abi coşkuyu.
Şimdi başladık şimdi, evet. Evet. Şey yapmıyor sen Bey. Tamam.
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 İyi sıktı bunu galiba komiser.
Gayet güzel sıktı. Gayet güzel sıktı.
Tamamdır.